RoyalGNB kanalından hepinize merhabalar. Abiler, ablalar, kardeşler, dostlar, yirmi sekizinci bölüme hoş geldiniz. Video biraz geç geldi, evet farkındayım. Şu anda İstanbul'a geldim. Bir haftadır pek hoş olmayan bir sebepten geldim. Böyle şeyleri konuşmayı pek sevmiyorum. Sadece beni biraz idare edin. Sizden ricam budur. Haftaya Allah'ın izniyle memleketime dönmüş videolara aynı şekilde devam eder olacağım. Her anın kıymetini bilerek, her anı bir daha bu anı yaşayamayacağımızı bilerek yaşayalım. Mutlu olalım, yüzümüz gülsün, sevinçle, muhabbetle, güzel bir şekilde geçsin günlerimiz inşallah. yirmi sekizinci bölüm başlıyor sevgili dostlar. İyi seyirler. Dostlar, Boro slotumuz var artık. Boro döneceğiz. Üstümüzde sıfır para var. bir artı yani yüz yirmi dakika artı yirmi altı dakika geniyemiz var. yirmi altı adet hamurumuz var. Paramız da sıfır. Potumuz iki bin, iki bine yüz. Ee, bakalım şu fiyatı bir hesaplayalım. Giderimiz ne kadar? Bundan sonra giderleri hesaplamayız. Gelirleri hesaplarız. Çünkü klasik günde dört saat burada duracağız. Evet, dört saatimizi doldurduk. Slottan aldıklarımız bunlar. Bir tane Dragon göğüs, bir tane Mithril Pet, iki tane de M D attı. M D'ler benim şahsıma ait. Üstümüze gelen para çöpleri sattıktan sonra beş nokta dört M diyelim. Yani şöyle diyeyim, kafadan bir hesap yapıyorum. Şu sol tarafa yazacağım gelir gideri ama sanırım üstüme gelen para geniye ve geniye hamur masrafını, belki de pot masrafını karşılamış olabilir. Buradan alacaklarımız ve yan droplar kar gibi gözüküyor. E, temiz, temiz. Yani çok mu iyi derseniz çok iyi değil yani. İki tane drop'tan saatlik on M'i kurtarabilir miyiz bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi elli M para çektim. Burada Belt of S T R var bir tane. Normalde kırk dört M civar koyuyorlardı. otuz dokuz M'den koymuş arkadaş. Yazdım vallahi cevap da vermedi. E, bu arkadaşa yazmadım. Evet, bir süre bekledim. Diğer arkadaş da yazmadı. Bunu otuz dokuz M'den şöyle gidelim. Bismillahirrahmanirrahim deyip bunu çekelim. Şimdi yapmak istediğim şey şu açıkçası. Balrog dönerken atağımızı arttırabildiğimiz kadar arttırmak istiyorum. İşte şu an mesela dokuz S T R veriyor. Bunu basınca on iki S T R verecek.
Ayrıyetten Mino'yu koyacağız buraya. Oradan da üç S T R gelecek. Ayrıyetten de level atlayacağız. Oradan da iki S T R gelecek. Hafif hafif S T R'lerimiz artacak. Artsın ki ne kadar az masrafla dönebilirsek Balrog'u bizim için, ay ne yapıyoruz be? O kadar iyi. Şöyle Belt of S T R'mizi basalım. Evet, on iki S T R veren bir Belt of S T R'miz oldu. E güzel. Güzel. Bunu artı iki artı üç yani gittiği yere kadar yavaş yavaş götüreceğiz. İhtiyacımız var çünkü farmda özellikle bizim için büyük bir ihtiyaç. Yorumlarda bir arkadaşımız yazmış. Demiş ki Draki hiçbir şey atmıyor, neden böyle? Ya bak şimdi. Draki'de bir şey atmasının bir taktiği var. Geliyorsun buraya, diyorsun ki ulan aldım. Yani bitti. Ben kesinlikle buradan Weapon Breaker aldım. Kendi kendine kafanda bunu diyorsun. Aldım. Yani verdin o enerjiyi. Aldım, ben onu alacağım. Bismillah diyorsun, giriyorsun. Tamam mı? Aldın ama yani garanti. Nasıl satacağını düşün. Şimdi başlıyoruz. üç tane Draki yapacağım hızlı hızlı. Ya bir tane Weapon Breaker at bari. Hadi Supply Box atmıyorsun, Weapon Breaker at. otuz tane pot, otuz zaten harcadım. elli tane dünyanın potunu harcadım zaten. Evet, yüz kırk dokuzuncu winimizi alacağız inşallah. Klanımızdan iki kişi var. Ayrıyetten ben varım. üç kişi var. Onlymis arkadaşımızla çok önceden bir etkinlik yapmıştık. Orayı kazanan arkadaşımız. Herkes tanıdık gibi. İnşallah kazanırız. Bunu kazanırsak eğer sabah J R'sinde yüz defimizi açma şansımız olacak. Deva'ya geldik. Fena değil. elli sekiz geçiyor. Deva'yı kesmeye çalışacağız şimdi. A beş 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 beş. beş beş. yedi sekiz kişiyiz demek istedi arkadaşımız. Yanlış anlaşılmasın. Evet, şöyle arkaya doğru bir vuruş sergiledim. Birliğe doğru gidiyorum. Evet, birliği de kestik. Bu şekilde tavuğunu attılar. Güzel. Güzel bir başlangıç yaptık. Burayı kazandık. Yani sanırım karşı taraf çıktı gibi. Bir aksilik olmazsa. J R winimiz yüz kırk sekiz yüz kırk dokuz olacak. İnşallah sabahta J R'ye uyanacağım ve yüz defimizi Allah'ın izniyle açmış olacağız sevgili dostlar. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. iki yüz otuz beş M veriyoruz. iki yüz otuz beş M'e Ruby Earning artı bir alıyoruz bir tane. Arkadaşımıza teşekkür edelim.
E, ne yaptık? Niye bunu aldık? Niye böyle bir tercih yaptık? Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz ki on iki S T R, on iki S T R, on iki def, bir health. Yani on iki def, bir health hemen hemen benim için eşit değil ama e, aradaki farkı yani tahmin edebiliyorsunuz ne kadar fark olduğunu. O yüzden böyle bir karar verdim. Opal'i artı birleyene kadar uzun bir süre bu Ruby Earring'i bence kullanabiliriz. Bunu takalım, hatta gidip kilitleyeceğim şimdi. E, hayırlı uğurlu olsun bizim için. Şimdi şöyle yapacağız. Şu üstümde gördükleriniz az ama bunları kıracağım. Çünkü ben gidip de yani altı M'den silver falan satamam yani. altı M çok az silver için. Şöyle kırmızı kutumuzda başlayalım. Bir tane M D aldık. Umarım güzel şeyler çıkar buradan bizim için. Bu ikinci klas olan sanırım Green Gem. Şöyle kırdıralım. Press Bone Creature buranın şeyi zaten. Hadi bakalım. Abi ne yapıyorsun? Güzel bir şey at bize ya. Bu nedir? Haydi derken tamam. Ee, Draki Box kırdıracağım. Bu Draki Box'tan hiçbir şey alamadım. Zaten toplasanız e, bir geçen videolarda kırmıştık. Bir de şimdi kırıyorum. Hop. Evet, buradan da hadi bakalım. İki tane Commander beş aldık. E güzel, en azından otuz oldu. <laughs> Bir tane Supply o şeyi box'tan aldık. Sağlık olsun. Olumlu tarafından bakıyorum işe. Hemen gelip şurada geri kalanları da kıracağım. Şöyle biraz sollu gelelim. Sollu sağlı. Şöyle green gemlerden başlayalım. Güzel. Usla başladık. Evet. Yani şu an bağıracağım. İçeride ablamın evinde kalıyorum. Ablam içeride uyuyor. Bağıramıyorum. Yani bağıramıyorum. Ba- Bağıramıyorum yani. Ah be, çok güzel. Çok güzel. Para ediyor biliyorum. Biliyorum. Ben bir içeri git balkona çıkıyorum, geliyorum. Evet, çocuğumuzu aldık. Çok sevindim gerçekten, geldim. Ee, şimdi devam edelim kırmaya. Kalanları da kıralım. <laughs> Çok güzel oldu. İkinciden attı bir de. Burada yazan arkadaşlar ee, Ofansif M P tebrik edecek sanırım. <laughs> Çok, çok sağ olun. Ofansif D B Knight Online Hanem kanalına da buradan selamlar olsun. Diğerleri sanırım e, tabii ki de şey için yazdılar. Satmak için. Şimdi satmayı değil, devamını kıralım. Sonrasında satışına bakarız.
Oh, içimin rahatlığıyla rahat rahat kırıyorum böyle. Diyorum ki en azından çocuğumuzu aldık zaten diye. Çok güzel atak S C, defans S C basıyoruz bunları zaten kullanıyoruz. Ama hepsini de atak S C atmasan iyi olurdu. Totemik Spear. Hadi bakalım şerlerimiz. Pusumuz güzel. Pusu severiz. Böyle Silver'dan da bir şey alır mıyız? Aç gözlü olmayalım. Bir tane aldık zaten. Elhamdülillah çok şükür diyelim. Yolumuza bakalım. İstanbul'a geldim. Gerçekten kıt kanaat J R'lere girmeye çalışıyorum burada. Sabah uyanıyorum. Akşam girmeye çalışıyorum. Yani perişan oldum ve hiçbir J R'yi kazanamadık. Artık her girişe de böyle diyorum yani kazanamadık diyorum. İnşallah bunu kazanacağız diye giriyorum. Ama kazanamıyoruz. İnşallah bunu kazanmışızdır. Kazandık yani ve ben bunu koymuşumdur. Ve yüz defimizi açmışızdır diyelim. Geldik Deva'ya. Deva boş. Deva'yı kesmeye başlayacağız. Umarım gelmezler diyorum. Çünkü gerçekten artık şu yüz defi açalım be kurban olayım ya. Perişan olduk şurada. Geliyor. Geliyor. Hadi artık. Hadi. Olmadı. Geliyor. Hadi. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Of. Allah'ım sana şükürler olsun. Evet. Sevgili dostlarım. Elinize sağlık diyelim. Ve yüz defimizi açmış bulunmaktayız. Gerçekten sevinçliyim. Yüz def benim için çok önemliydi. Çok çaba sarf ettik. Çok emek verdik ve yüz defimizi açtık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle değişik bir şekildeyiz. Bu hafta için özür dilerim. Video gelmedi biliyorum. Memleketime döndüm. Şu andan itibaren memleketteyim. Bu videoyu da bu şekilde yüklüyorum. Bundan sonra düzenli bir şekilde videolar gelmeye devam edecek. Videoyu beğenip abone olursanız çok memnun olurum dostlar. Desteklerini benden esirgemeyen, selamlarını ileten sevgili dostlarımızın selamlarını da paylaşmak istedim. Onları videonun devamında izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. yirmi dokuzuncu bölümde görüşmek üzere.
Sağ sağ koş, yola, yola koş, sağ yola koş. Blink attığımız yere koş. Blink'i var mı Alper?
Var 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 tek.
Devam et. İleri hazır. At vur.
Prismen'i ben tek alacağım. Bir tık geri doğru.
Tara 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 tara. Ali kalkan çıkart.
Kartonu da aldım.
Polisman tek. Z vur Z. Aynı zaten devam et.
Geriye tek aldım ben.
Arkana dön dön arkana dön dön. Dön dön dön.
Leşo kür.
Aldım onu. Ona ona Z presi geç presi. Aynen Royal. Aynen Royal Maestro.
Tekrar kür.
Polisman tek.
Leş, leş
Aman rivalim.
Kartını fulledim.
Pres'te nasıl rivalim?
Dön aynı yere, aynı yere koş, aynı yere koş, aynı yere koş, aynı yere koş.
Leşo tek.
Koş koş. Ben toplam kaldım. Koşma kalkan koş.
arkam var arkam var ben Malisliyim.
Dön. Hazır. Solu solu. At vur.
Tara Z Z Z Z Z aldım onu tara.
Git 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 git.
Tara içini tara içini tara içini tara sap.
Tamam.
Sap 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 çok
Ayrılma buradan.
Alıyorum.
güzel tara.
Aldığın yerde, olduğun yerde, olduğun
Tara. Tara
Kör kör kör.
yerde.
tek tara. Kulede Z Z Z Z Z Z Z birlik esmanisi.
Tekrar kür. Tekrar kür.
Sağda parti başkanına git.
Beş tek aldım.
Önüne attım tor. Bas.
On aldım. On aldım. On aldım.
Bas bas tara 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 tara. Z Z Z Z Z Z Z. Z Efe yurtu kes arkanı tara. Düz devam et, düz devam et. Siktir devam et kaçsın o. Arka su bizimkiler mi bizimkiler.
Blink yok ona göre.
Attım tor tara şurayı.
Önün önün meç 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 gör.
Ara yürü devam etme giderim. Koşma giderim. Koş. Biledim koş.
On alıyorum.
Saldım ilk senin için. Aldım iki tara.
Gittim ben. Küre durdum.
Tara tara. dokuz yüz altmış.
Geldi on.
Devam et. Şuraya koş.
Geldi on.
Şuraya koş. Şuraya koş. Ben fullleyeceğim. Aldım onu. Koş. Koş. Devam et. Mageler önüne mageler koş. Attım tor.
Onu aldım, onu aldım.
Bas. Tara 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 tara.
C.
Tara. Arkana bile.
Dikkat, mele geliyor bak. C.
Bile git bile git. Marisler git. Bendeler koşun burada.
Kör arkan kör arkan kör.
Z Z Z Z. Aldım onu tara. Tara tara kafa.
Bıraktım C.
Ah.
Ya mageler karşıda bir gördün mü? Hazır solu solu.
Hı hı.
Atur.
Hani oğlum nereye attın?
O, oyun dondu, oyun dondu bende. Onu aldım.
Benim oyun
yüz altmış.
Oyun dondu.
Aha üç kişi üç kişi gitti lan.
benim oyun yok şu anda.
üç kişi de
Aç.
C aldım.
Tara tara. Buradan şey beleşe koşsanıza. Beleşe koş. Bezer. At ileri doğru. Bas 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 bas. Çok güzel sabattım onu oğlum. Z yürü. O mageler gelecek abi yürüyün. Sağlı sağlı. Sağ karşıya birlik hazır.
Geldi.
Solu solu. Kule doğru. At vur solu.
Kür.
Hadi solu solu git vur. Aldım onu.
Gittim on aldım. Gittim on aldım.
Geri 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 geri. Dize vur.